Merhaba arkadaşlar. Bugün pembeler mavilere karşı oyununu oynuyoruz. Evet, şu anda elime silah aldım arkadaşlar. Elimde sniper silahı var. Çatışmaya gidiyorum şu anda. Evet. Şu anda dürbünden bakıyorum arkadaşlar. Evet. Karşı rakibin evine doğru yaklaşıyorum arkadaşlar. Evet, ilk hedefimi şu anda. Bakalım vurabilecek miyim? Evet arkadaşlar. Birinci hedef tamamlandı. Şu an ikinci hedefe doğru yol alıyorum. Evet, şu anda koşuyorum arkadaşlar. Çok dikkatli olmam gerekiyor. Ağır adımlarla ilerliyorum arkadaşlar. Evet, karşımda bir tane daha rakibim var. Evet, evet. Evet, ikinci hedef de tamamlandı arkadaşlar. Şu an ilerliyoruz. Pembeliler çok iyi gidiyor şu anda. Evet, şu anda mavilerden rakip arıyorum arkadaşlar. Arabaya bindim, ilerliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda çok güzel şekilde ilerliyoruz. Puanlarımız harika. beş yüz seksen beşe karşı bin yüz seksen beş. Evet, ilerliyorum. Karşı tarafa geçtim arkadaşlar. Şu anda onların hedefindeyim. Evet, karşımda var. Bunu öldürmem gerekiyor arkadaşlar. Evet, çok güzel ilerliyorum arkadaşlar. Hedefim karşımda ve öldürüldü. Evet arkadaşlar, pembeler olarak çok güzel ilerliyoruz şu anda. İlerliyoruz. Karşı taraftayım. Evet, bir rakibi şu anda gözümü kestirdim. İlerliyorum. Evet, bir tanesi çatıda arkadaşlar. Saklanıyor. Onu indirmem gerekiyor arkadaşlar. Evet, şu anda rakibe karşı çok iyi gidiyorum. Çok heyecanlı bir şekilde ilerliyor arkadaşlar şu anda. Evet arkadaşlar, çok iyi oynuyoruz. Çok güzel ilerliyoruz. Çok iyi puan alıyoruz arkadaşlar. Şu anda öndeyiz. Çok dikkatli olmam gerekiyor. Şu anda onların sahasındayım arkadaşlar. Evet. Puanımız bin üç yüz doksan beşe yükseldi arkadaşlar. Resmen fark attık.
İlerliyorum. Evet, çatıda bir tane birini gördüm. Peşinden ilerliyorum. Evet, burada düşman sahasındayız arkadaşlar. Evet, evet karşımda. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar fark etmeden öldürüldüm. Şu an tekrardan oyuna başlıyorum. Evet, dürbünümle bakıyorum arkadaşlar. Rakip arıyorum şu anda. Çok güzel şekilde ilerliyoruz. Evet arkadaşlar, çok güzel şekilde ilerliyordum. Fakat hiç görmediğim bir şekilde hedef oldum ve tekrardan oyuna devam ediyorum. Evet, çok heyecanlı bir şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Evet, hedefim yere düştü şu anda. İlerlemem gerekiyor. Evet, evet saklanıyor hedefim. Balonda saklanıyor arkadaşlar, uçan balonda. Tekrardan hedef oldum arkadaşlar. Evet, tekrardan ilerliyoruz. Evet, arabamı aldım şu anda. İlerliyorum arkadaşlar. Evet, düşman sahasına doğru ilerliyorum. Rakiplerim karşımda, bana doğru geliyor. Evet arkadaşlar, çok güzel şekilde düşmanı yendim. Ve diğer düşmanlarımı doğru ilerliyorum arkadaşlar. Rakiplerimi yeneceğim arkadaşlar. Çok güzel gidiyoruz. Yine öndeyiz bin altı yüz seksen olarak. Tekrardan rakibi halt ettik. Ve ilerliyoruz arkadaşlar. Düşman sahasına geldim. Evet, karşımda bir rakibim daha var. Çok güzel ilerliyorum arkadaşlar. Üst üste üst üste zafer kazanıyorum arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde ilerliyorum. İnanamıyorum, burası çok kaynıyor. Çok dolu arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde gidiyoruz. Düşman sahasına geldik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok güzel ilerliyorum. Çok güzel. Bu oyunda sanırım en iyi olduğumu düşünüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Hedeflerimi tek tek indirmeye başladım. Şu anda zafer ilan edeceğiz. Çok az kaldı. Aramızda çok güzel bir şekilde büyük bir fark var. Evet, bir rakip daha öldürdüm arkadaşlar. Çok güzel ilerliyorum. Evet arkadaşlar, bir rakip arkası dönük. Ve yaklaşıyorum. E, çok güzel gitti arkadaşlar. Arkadaşlar, daha daha çok kazanmamı, rakiplerimi, hedeflerimi daha iyi vurmamı istiyorsanız bana like atın, abone olun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok güzel bir şekilde ilerledim. Çok güzel bir puanla ön sayıya geçtik. Tekrardan ilerliyorum arkadaşlar. Çok heyecanlı bir şekilde ilerliyoruz. Evet, karşı rakibin yerine tekrardan gidiyorum arkadaşlar. Evet, sağa bakıyorum dürbünle. Karşımda bir rakibim var. Onu indirmek için tekrar ilerliyorum.
Evet arkadaşlar, şu anda bakıyorum. Evet. Şu anda hedef arıyorum arkadaşlar. Evet, arabayı alacağım arkadaşlar. Karşı rakibin sahasına doğru ilerleyeceğim. Karşıma çıkan bütün hedefleri indireceğim arkadaşlar. Bu oyunu yine pembeler kazanacak. Çok güzel bir şekilde ilerliyorum. Evet, karşımda bir hedef görüyorum arkadaşlar. Bakalım içinde biri var mı? Şu anda yaklaşıyorum. Evet. Arabanın içi boş arkadaşlar. Karşı hedefe doğru ilerliyorum. Evet, bir tane rakip gördüm arkadaşlar. Saklanıyor. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Nasıl kaçmaya çalışıyor. Hedefi indirmem gerekiyor arkadaşlar. Yanlışlıkla düştüm denize. Tekrardan başlıyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Evet, çok tempolu bir şekilde ilerliyoruz. Evet arkadaşlar. Arabamı aldılar. Tekrardan bir araba aldım. İlerliyorum arkadaşlar. Karşı mavi takımın hedefine doğru. Çok az saniyeler kaldı arkadaşlar. Şu anda çok güzel bir şekilde puanla öndeyiz arkadaşlar. Karşı rakip bin altmış beş iken biz sürekli yükseliyoruz bin dört yüz altmış olarak. Pembeler şu anda çok güzel ilerliyor arkadaşlar. Evet. Çok güzel şekilde gidiyoruz. Pembelerin gücü adına. Çok iyi gidiyor arkadaşlar. Tekrardan korkmadan karşı rakibin sahasına gidiyorum arkadaşlar. Evet. Burada rakip kaynıyor. Çok güzel bir şekilde ilerlemem gerekiyor. Hemen sağları geçtim arkadaşlar derken ve kazandık arkadaşlar. Pembeler birinci oldu. Siz de oyunumu beğendiyseniz bana like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Abone olun. Hoşçakalın.